Merkez.
Ben de merkezden de ben İstanbul'da.
Ses, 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 ses. Ses, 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 ses. Ses bir iki üç, ses prova, ses deneme, ses bir iki üç. Ses deneme, ses bir iki üç, ses bir iki üç, ses bir iki üç.
Ses bir iki üç. Ses bir iki üç. Ses bir iki üç.
Canım söyle.
Ses bir iki üç.
bir iki üç dört test bir iki üç dört. Söyle.
Bir an böyle bir cızırtı gelip gidiyor. Zırt yapıp gidiyor.
Ses. Ses.
Kapat. Kapat. Ha, seninki aç. Benim.
Nerede oturacaksın sen?
Bak bakayım. bir iki üç dört. Eyvallah, görüşürüz. Sağ olun. bir iki üç dört test bir iki üç dört. S H bir iki üç dört test bir iki üç dört. Duyuyor musun? Murat. Murat. bir iki üç dört test bir iki üç dört. S bir iki üç dört test bir iki üç dört.
Geliyor mu ses? Bak Hüseyin abi konuşuyor bak.
Seviye nasıl? bir iki üç dört test bir iki üç dört S bir iki üç dört S A E E bir iki üç dört test bir iki üç dört S A bir iki üç dört test bir iki üç dört S bir bir iki üç dört test bir iki üç dört.
Seviye nasıl? Nasıl? İyi mi? Yüksek mi?
Ben düştüm.
Düşmüş.
Düşeyim mi daha?
Kısık geliyormuş abi.
He?
Kısık geliyor. Bir saniye.
Kısık mı?
Söyle.
Alo.
Taylan söyle.
Taylan.
Nasıl geliyor? Kısık mı? Allah Allah. Burada yüksek görünüyor şeyde lette be oğlum. Ya yoksa yükselteyim. Benim için sıkıntı yok yani. bir iki üç dört değil. Ha? Bekle, bekle, bekle. bir iki üç dört test. bir iki üç dört, bir iki üç dört. S bir iki üç dört test bir iki üç dört. Şimdi bir iki üç dört test bir iki üç dört. S bir iki üç dört test bir iki üç dört. S A H bir iki üç dört test bir iki. Ha? Ha? bir iki üç dört iyi mi? O zaman o zaman burayı baz almayacağız şey. Burayı baz almayacağız. bir iki üç dört test bir iki üç dört. Bir daha bak. Bak bir daha bakıyorum, bağır bana. bir iki üç dört test bir iki üç dört bir iki üç dört S bir iki. Dur bekle. Bir dakika. Gel Ahmet abi. Bekle.
Yaşar Bey, duydun değil mi? Açılış konuşmamdan sonra hemen o klibi vereceğiz he.
Abi durun, klip klip tutturdunuz. Yapmayalım, ilk önce klibi yapalım o zaman.
Bir konuş bakayım.
Akışı ve akış öyle de olunca.
Bak Ahmet Bey konuşuyor. Konuş bakayım Ahmetciğim.
bir iki üç bir iki üç beni duyabiliyor musun? Hüseyin Bey, beni duyabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun?
Konuş. Cemil rahat ol.
Alo. bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş.
Seviye iyi mi? Konuş konuş.
Beni duyabiliyor musun?
Beni duyuyor musun? Bak ben de konuşuyorum onun yanında. bir iki üç dört bir iki üç dört.
bir iki üç bir iki üç.
Beni duyuyor musun? bir iki üç dört test bir iki üç dört.
Evet evet bugün de neredeyiz? Kırklareli'ndeyiz.
Beni duyuyor musun? Ben o mikrofonun yanındayım. Duyuyor musun mikrofondan beni? Allah'ım senin huzuruna geliyor. Oğlum ben, ben benim sesim geliyor mu adamın mikrofonundan diyorum sana. bir iki üç dört test bir iki üç dört bir iki üç dört var mı? bir iki üç dört şey. Hani yan yana yan yana konuştuk şimdi.
Ahmet abi merhabalar, iyi günler.
Bak İsmail'in sesi geliyor mu?
Merhaba.
Grand Otel vardı gitti mi? Otogar ne oldu bitti mi? Aban mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Aban mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Nerede o vaatlerin söyle söyle. Bu kentin haline böyle böyle. Lafta hizmet olmuyor öyle? Abi yeter artık, hadi yeter artık. Nerede o?
Olmaz. Yani sen yana al. Yana, ya da sen konuş kardeşim. Sen o, geç o tarafa. O anda şey yapmıyor. Sen konuş şimdi orada.
Bak şimdi ben konuşuyorum, sen de konuş abi.
Yok o konuşmuyor, dinliyor.
Heh.
Sen konuşuyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, beş, yedi, on beş, on sekiz, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Geliyormuş abi.
Tamam. Yani çok açık işte.
Evet.
Salak onu bir sabahtan beri.
Benim sesim geliyor mu? Onu deneyeceğiz.
Seninki gidiyor da işte yüksek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben konuşuyorum şu anda.
Ya be, beyinsiz abi, beyinsiz, algılama kapasitesi zayıf.
Yok abi yok, neyi yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hala geliyor.
E tamam geliyorsa tamam.
E ben konuşayım bakayım.
Seninki gidiyor zaten Ahmet abi.
Evet.
Abi seninki gidiyor.
Seninki gidiyor. Senden yana sıkıntı.
Biz.
Evet. Bugün de neredeyiz Taylan? Kırklareli'ndeyiz.
Evet Taylan.
Seçim kapıdayız.
Dur kapatıyorum.
Sıçtık tamam, sıçtık bugün ya.
Kapatıyorum.
Anlaşıldı, sıçtık bugün ya. Taylan abi.